Rüyada evlenen görmek. Rüyada evlenen görmek, sevilen, değer verilen bir yakının mutluluğuna ortak olmak, bu kişinin ihtiyaçlarını karşılaması için katkıda bulunmak demektir. Özellikle yakın zamanda düğün dernek kuracak olan tanıdık veya akrabaların telaşlarının azalmasında rüya sahibinin elinden gelen her türlü çabayı göstereceğini tabir eder. Kişinin kendisiyle beraber yakın çevresindeki kimselerin de bolluk, bereket içinde bir yıl geçireceklerine, uzun bir süre ağız tadını bozacak herhangi bir haber almayacağına yorumlanır. Çocuğu olan birine hediye götürmek, bir kutlamaya iştirak etmek anlamlarına geldiği gibi, beklenmedik bir evlilik kararına da işaret sayılmalıdır. Bol kısmete, hayallerin gerçek olacağına, evlenecek kişilerin geniş bir aileye sahip olacaklarına ve sevdikleriyle beraber huzurlu bir hayat süreceklerine tabir olunur. Rüyada evlenen arkadaş görmek. Bekar bir arkadaşı rüyada evlenirken görmek, o kişiden gelecek hayırlı bir haber demektir ki bu haber evlilik yönünde de olabilir. Görülen kişinin davet edeceği bir eğlence veya kutlamada güzel, keyifli zamanlar geçirmek anlamındadır. Kalabalık ve eğlence dolu ortamlarda zaman geçirmek, telaştan, stresten uzak, daha sakin, huzurlu bir ruh hali içinde olmak demektir. Sürpriz gelişmelere işaret eden rüya, bekarların kısmetlerinin açılması ile farklı seçeneklere sahip olacaklarını, bu süreçte kendilerine uygun bir kişiyle görüşmeye başlayacaklarını tabir eder. Rüyada evlenen birine hediye almak. Evlenen birine veya bir çifte hediye alıp vermek hayırlı bir iş için elden çıkacak paraya yorumlanır. Rüya sahibinin sevdiği kimseler için yapacağı fedakarlıklara, mutlu bir aile ortamında bulunmaya, yakın çevresiyle arasında herhangi bir sorun olmadan geçecek güzel günlere tabir edilir. Rüyada evlenen görmenin psikolojik yorumu. Aile yaşamında mutlu olmaya odaklı, gerektiği zamanlarda fedakarlık yapmaktan hiçbir şekilde çekinilmediğini bildirir. Kişinin özel hayatına olan düşkünlüğü kadar sosyal çevresiyle yakın bir ilişki içinde olduğuna da vurgu yapar.